Merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bu dersimizde PHP programlama dili ile ilgili giriş olarak bilgiler vereceğiz. Bilgileri sizin de kaynak olarak faydalanabileceğiniz Wikipedia üzerinden inceleyeceğiz. İlk olarak Wikipedia Türkçe sitesine giriyoruz. Daha sonra ise Wikipedia'daki arama çubuğuna PHP yazarak PHP ile ilgili bilgilere ulaşıyoruz. Burada gördüğünüz gibi PHP ile ilgili ayrıntılı bir şekilde bilgileri bize vermektedir. Bakacak olursak PHP Personal Homepage, kişisel ana sayfa olarak ifade edebiliriz açılımını. PHP çok geniş kullanımlı, genel amaçlı, HTML içerisine gömülebilen betik web programlama dili olarak ifade etmekte. PHP ilk kez Rasmus Lerdorf tarafından web üzerinden sayfasına ziyaret edenleri izlemek amacıyla bir dizi Perl betiği kullanılarak geliştirildiğini ifade etmektedir. Sağ tarafa bakacak olursak geliştiricileri PHP grubudur ve ilk olarak 1995 yılında çıkışı olmuştur PHP'nin. Etkilendikleri dil olarak ise C, Perl, Java, C++ şeklindedir. Platform yazmaktadır. Platformu çapraz platform olarak göstermektedir. Çapraz platform nedir? Çapraz platform hangi işletim sistemi olursa olsun üzerinde çalışabildiğimizi ifade etmektedir. Bu PHP'nin bir kolaylığını göstermektedir. Daha sonra ise PHP ile ilgili diğer bilgilere baktığımızda PHP kırmızı sarı renklerin eski sürüm olduğunu, yeşilin mevcut sürüm, mavinin de gelecek sürüm olduğunu görmekteyiz. Ayrıntılı bir şekilde baktığımız zaman mevcut sürümün 5.3 olduğunu, gelecek sürümün ise 6.0 olduğunu görmekteyiz. PHP ile ilgili ek bilgilere baktığımızda ise daha basit bir şekilde anlatacak olursak PHP birden çok platform olarak platformda çalışabiliyor. Unix tabanlı, Windows tabanlı, Macintosh tabanlı birçok platformda derlenip kurulabilir bir yapıya sahip. PHP o yüzden farklı platformlarda farklı geliştiriciler proje üzerinde çalışabilir. Farklı platforma taşınabilir projelerimiz aynı zamanda Linux, Apache, MySQL ve PHP teknolojileri bir arada kullanıldığında çok daha performanslı sonuçlar elde edebiliriz. Aynı zamanda web geliştiricileri PHP kullanarak bütçe anlamında da daha düşük harcama yapabilirler. Çünkü PHP ile web geliştirme ve geliştirilen uygulamaların sunulduğu ortamlar genellikle ücretsiz yazılımlar veya çok düşük maliyetli yazılımlarla sağlanır. Birçok ortamda hazır olarak kullanabileceğimiz GPL lisansıyla dağıtabileceğimiz yüzlerce kaynak kod kullanılabilmektedir. Artı olarak PHP çok esnek bir dil olarak da ifade edebiliriz. Bu yüzden herhangi bir projeyi PHP altyapısına geçirmek de çok kolaydır. Aynı zamanda birçok sunucu yazılım tarafından da desteklenmektedir. Yani örneğin Apache gibi sunucu yazılımı ve diğer sunucu yazılımlarda bulunmakta. Baktığımızda PHP'yi desteklemekte. Bunun yanı sıra PHP'nin öğrenilme süresi de diğer dillere nazaran daha kolay ve daha kısa. Bunlar PHP'nin avantajları olarak değerlendirebiliriz. Tabii bütün web programlama dillerinde olduğu gibi PHP'nin de mutlaka bir takım dezavantajları veya eksik diyebileceğimiz yanları vardır. İşte bunlara örnek olarak da PHP 5 versiyonuna kadar nesne yönelimli yazılımlara destek vermemesi idi. Fakat PHP 5 sürümünden sonra bu destek getirildi. Diğer nesne yönelimli dillere nazaran zayıf olmasına rağmen yine de bu destek getirildi ve her sürümde de geliştiriliyor. Aynı zamanda PHP'nin değişken yapısının zayıf olduğu düşünülmektedir. Yine önemli eksikliklerden bir tanesi hata ayıklama konusu. PHP'nin hata ayıklama noktasında diğer rakip diller kadar gelişmiş olmadığı üzerinde duruluyor. Unutulmamalı ki her programlama dilinin dezavantajları olduğu gibi PHP'nin de dezavantajları vardır. Tüm bunların farkında olarak çok iyi web projeleri çıkartabiliriz. PHP kullanarak web projelerine örnek olarak Facebook, YouTube, Yahoo, Wikipedia ve OGame gibi dünyaca ünlü sitelerin yazılımında da PHP kullanılmaktadır. Türkiye'den de birçok internet projesinde PHP kullanılmakta. Bunlara örnek olarak gittigidiyor.com, sahibinden.com, Sabah gazetesi de örnek verilebilir. Tabi birçok sektöre hitap eden web projelerinde yine PHP kullanılabilmektedir. Tüm bu örnekler bize PHP'nin ne kadar güçlü bir dil olduğunu ve ne kadar tercih edilebilir olduğunu göstermektedir.
<clears throat> Bu bölümde de PHP kod yapısını inceleyelim. PHP komutları HTML içerisinde özel bir açılış etiketi yardımıyla yazılmakta. PHP kodlarını yazmadan önce PHP kodlarının yazılacağı bölüme gördüğünüz gibi küçüktür işareti ile başlayıp soru işareti ve PHP ifadesi yazılmaktadır. Daha sonra ise PHP komutlarımızı bittikten sonra örnek olarak PHP komutunu yazarsak basit olarak merhaba yazdığımızda, daha sonra PHP komutlarımız bittikten sonra ise soru işareti ve büyüktür işaretini kullanarak PHP kapatıyoruz etiketimizi. O bu iki etiket arasına PHP ile ilgili komutlarımızı yazıyoruz. Bu örnekte de ekrana merhaba yazan yazı yazdırılıyor. Bu echo komutu burada tek tırnak veya çift tırnak şeklinde de kullanılabilir. Şu şekilde de kullanabiliriz.